Selamünaleyküm arkadaşlar. Kişisel gelişim eğitim setimize tekrardan hoş geldiniz. Bu videoda ben kendim en çok kullanmış olduğum tekniği sizinle paylaşmak istiyorum. Bu teknik kısaca nedir diye soracak olursanız defter tekniği diyebiliriz buna. Aslında mantığını hepimizin bildiği, uygulamakta zorluk çektiği bir teknik. Programlı yaşamak yani. Herkesin böyle gaza gelip kendine programlar yaptığı, günlük şu kadar saat, bu kadar şu, şu vesaire, sabah kalkacağım, şöyle yapacağım, şunu yapacağım, hepsini sırayla böyle yazmış olduğu gazlı bir dönemi vardır. Daha sonra tabii gaz alındığı zaman bir şekilde bu motivasyon düştüğü zaman programa uymadığını fark eder. Program bir yerde kopmaya başladığı zaman devamı da gelir ve o program tamamen çöpe atar. Bir dahaki gazlanma süresine kadar pek bir şey çalışamaz. Ama eğer ki bir defter alırsanız, bu defterimiz yani normal bir defter değil, ajandadan bahsediyorum. Kendiniz, kendi zevkinize uygun, hoşunuza giden dış tasarımıyla hoşunuza gidecek o yılın ajandasını gidip alıyorsunuz. Sizin hoşunuza gitmeyecek, kötü, böyle hani değer vermeyeceğiniz bir şey değil. Gerçekten değer vereceğiniz ve hoşunuza giden bir ajandayı alıyorsunuz. Ajandanın dizaynı kesinlikle tarih yazılı şekilde olması lazım. Yani her gün için bir sayfa ve genelde ajandalar hafta sonlarını bir sayfaya alırlar. Yani cumartesi pazar bir sayfadadır. Bu şekilde bir ajanda olacak. Üzerine böyle çizgi çekilmiş de sizin tarih yazacağınız ajandalardan değil. Tamamen her şeyi bir yıllık olarak dizayn edilmiş bir defter olacak. Örneğin bu benim ajandam. Aldığımız defter bu şekilde oluyor. Yapmamız gereken şey, sabah kalktığımız ilk vakitlerde defterimizi elimize alıyoruz ve günlük program yapıyoruz. Günlük programımızı peki nasıl yapıyoruz? Belli bir sırayla mı yapıyoruz? Benim tavsiyem belli bir sırayla yapmayın. Sırada bir şey aksadığı zaman diğerlerinde genelde insanlar aksatıyorlar. Bu yüzden belli bir sıraya koymadan bugün yapmanız gereken görevleri alt alta yazmaya başlıyorsunuz. Örneğin ders çalışmak, kitap okumak, ibadetler, şiir ezberi, herhangi bir metin ezberi, soru çözmek, izlenilecek videolar, online eğitimler varsa online eğitimler, bunları yazıyorsunuz. Başlık olarak sade başlıklar tercih edin. Bunları alt alta yazdıktan sonra hemen karşılarına kutucuklar çiziyoruz. Kutucuğun yazıya yakın olan tarafına, yani sol tarafına yazmamız gereken şey hedeflediğimiz dakika. Bugün ben şu kadar süre soru çözeceğim. Örneğin yirmi beş dakika ben bugün soru çözeceğim. Hemen oraya not ediyoruz. Bugün ben bir saat kitap okuyacağım. Onu da not ettik. Ben bugün bir saat düşünmekle meşgul olacağım. Ben bugün on beş dakika kendimi bir köşeye çekip düşüneceğim. Bunları alt alta yazıp bu dakikaları da alt alta kutuların yanına yazıyoruz. Ve daha sonra bunları yaptıkça kutucuklarımıza tik atacağız. Kaç dakika yaptığımızda diyelim ki ben yirmi beş dakika soru çözmeyi hedefledim ama yarım saat yirmi altı dakika olsa bile yirmi altı dakika soru çözdüm, yanına yirmi altı, yirmi altı dakika yazıyoruz. Veya on beş dakika soru çözebildim, on beş dakika yazıyoruz. Bunları bu şekilde her gün sabahleyin yazacağız ve not alacağız. Bunu isterseniz sabahleyin değil de bir önceki günün akşamından, yatmadan önce de programınızı yapabilirsiniz.
Ama genelde akşamları biraz insanda pişmanlık olur. Yatmadan önce bugünü biraz boş geçirdim düşüncesi hakim olur. O yüzden yarına bir sürü plan program koyabilirsiniz. Sabahları programınızı yapmanız daha iyi olur. Şunu da söyleyelim. Genelde insanlar hedefleyebildiklerinin yarısını yapabilirler. Gerçekçi hedefler koyabilen ve her gün aşağı yukarı her gün bu işi alışkanlığa dönüştürmüş insanlar için demiyorum. Örneğin ben yirmi beş dakika soru çözeceğim diyen insan genelde bu işin yarısı kadar soru çözebilir. Yani aşağı yukarı on beş dakika falan soru çözebilir. Bir saat kitap okuyacağım diyen insan yarım saat kitap okuyabilir. Bu yüzden hedeflediğinizin yarısını yazmanızı ben tavsiye ederim. Çünkü o kutucuğa o tiki atabilmenin beyne salgılatmış olduğu bir dopamin vardır. Kutucuklar ne kadar çok olursa, ne kadar çok kutucuğa tik atarsanız o kadar çok zevk alırsınız. O kadar çok başarılı olduğunuzu hissedersiniz. Bu beynin otomatik davranışıdır. Dopamin üretir ve size mutluluğu yaşatır. Yani eğer ki bu defter taktiğini kullanmaya başlarsanız mutluluğunuzun da otomatik olarak arttığını fark edeceksiniz. Ve bunda diyelim ki bir gün, iki gün, üç gün hastaydınız veya herhangi bir şeyden dolayı yapamadığınız bir gün. O güne hastaydım yazıyorsun. Yaptıklarını, yapmadıklarını, artık ne varsa yaptıklarını yazıyorsun ve diğer sayfaya geçiyorsun. Diğer sayfada yeni bir sayfa, tamamen bugüne özel bir program. O gün yapman gerekenler, görevlerin, üzerindeki sorumluluklar, bunları yazıyorsun ve yaptıkça yanına tik atıyorsun. Bu kadar basit. Ben defter tutmayı kesinlikle tavsiye ediyorum. Çünkü defter dahilerin aracıdır. Her dahinin bir defteri vardır. Her defteri olan dahidir demiyorum. Her dahinin bir defteri vardır. Einstein, Nikola Tesla, Edison, İmam Gazali, bunların hepsinin defterleri vardı. Ve yoğun şekilde defter tutuyorlardı. Benim bu defterim günlük programdı. Bunun yanında bir yazı defteri bulundurabilirsiniz. Her gün kendinize bir soru belirleyin. Bu soru hakkında bir ufak bir yazı yazın. İçinizden geldiği gibi deneme şeklinde sanki o soruyu sorana cevap veriyormuşçasına bir yazı yazın. Bu yazı defteri gibi daha farklı defterler de olabilir. Örneğin içine her gün birisinden bir söz yazdığınız bir defter, söz defteri olabilir. Bir şiir defteri olabilir. Siz şiir yazıyorsanız sizin şiirleriniz, her gün yazdığınız. Veya siz şiir yazmıyorsanız her gün birilerinin yazmış olduğu şiirlerden not almak için kullandığınız bir defter. Tabii hepsinin ajanda olması gerekiyor bu saydıklarımızdan. Mesela bir defter tavsiyesi daha vereyim. Bu defterde bugün yaptığım en güzel beş şey defteri. Gidiyorsunuz, ufak bir defter alıyorsunuz. Şu boylarda olabilir. Bu defterin içerisine her gün yaptığınız en güzel beş şeyi yazıyorsunuz. Ama her gün defterde sayfanın başına bugün yaptığım en güzel beş şey yazmak mecburi. Bunu yazıyorsunuz. Altına beş tane şey yazıyorsunuz ve her günün tarihini atıyorsunuz. Eksiksiz atlamadan her gün bunu yaparsanız belli bir süre sonra artık güzel bir şey yapmadı. Gününüz boş geçiyor ama ya bu defteri benim doldurmam lazım. Hani bu defter artık Hani boş geçmemesi lazım bu sayfanın diye güzel şeyler yapmaya çalıştığınızı fark edeceksiniz. Bu arada fark ettiniz mi bilmiyorum ama az önce üzerimde olan kıyafet şu andakinden daha farklı. Hemen buradan görebilirsiniz. Aranızda illaki fark edenler olmuştur tabii ki. Peki bu değişikliği neden yaptım? Çünkü bir sonraki videomuz bu konuyla alakalı. Ve bu arada yine mi? Ben Muhammed Biler. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Selamünaleyküm.